Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben İnanç. Bugün ben evde değilim. Tabii ki Marmaris'teyim. Bugün bayram. Herkesin bayramı kutlu olsun. Mübarek ediyorum, bayramlarınız mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun. Sonra namaza gidenler için Allah kabul etsin diyorum. Ben de namaza gidemedim. Gidecektim, gidemedim. Bu nasıl bir iştir ya? Geciktim. Arkadaşlar sabah kalktım. Saat 7.30'daydı namaz. Kalktım. Baktım. Saat 7.30 geçmiş. Ya oğlum böyle bir şey olur mu dedim. Sonra baktım. Ahmet amcam gitmiş. Namaz yani gitti zaten. Gidemedik. İşte o zaman işte bayramınızı kutluyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Her like'ınız bir dakika. Yorum at, beğen, paylaş. Beğenmeniz her bir beğeni bir adet Allah kabul etsin. Bayramınız mübarek olsun. Herkese. Her dislike. Herkes inşallah gebersin inşallah. Dislike atanlar fakir olun inşallah. Amin. Hadi görüşmek üzere. Bye.